on altıdan kaç çıkarsa sekiz kalır? Verilmeyen çıkanı bulmak için çıkarma işlemi yapalım. on altıdan sekize geri sayalım. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. sekiz defa saydık. on altıdan sekiz çıkarsa sekiz kalır. sekizin kaç eksiği beştir? sekizden beşe geri sayalım. sekiz, yedi, altı, beş. üç defa saydık. sekizin üç eksiği beştir. on yediden kaç çıkarsa sekiz kalır? on yediden sekize geri sayalım. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. dokuz defa saydık. on yediden dokuz çıkarsa sekiz kalır. on dokuzun kaç eksiği yedidir? Verilmeyen çıkanı bulmak için çıkarma işlemi yapılır. on dokuzdan yediye kadar da sayabiliriz. on dokuzdan yedi geride sayabiliriz. on dokuzdan yedi geri sayalım. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. on dokuzdan on iki çıkarsa yedi kalır. dokuzdan kaç çıkarsa sekiz kalır? dokuzdan sekize kadar geri sayalım. dokuz, sekiz. dokuzdan bir çıkarsa sekiz kalır. on altının kaç eksiği sekizdir? on altıdan sekize geri sayalım. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. on altıdan sekiz çıkarsa sekiz kalır.
yirmiden kaç çıkarsa yedi kalır? yirmiden yediye kadar da geri sayabiliriz. yirmiden yedi de geri sayabiliriz. yirmiden yedi geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç. yirmiden on üç çıkarsa yedi kalır. yirminin kaç eksiği ondur? yirmiden ona kadar geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. yirmiden on çıkarsa on kalır. on beşten kaç çıkarsa dokuz kalır? on beşten dokuza kadar geri sayalım. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. altı defa saydık. on beşten altı çıkarsa dokuz kalır. onun kaç eksiği beştir? ondan beşe geri sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. beş defa saydık. ondan beş çıkarsa beş kalır. on üç sayısından dört çıkarsa fark ne olur? on üçten dört geri sayalım. on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Fark dokuzdur. Hangi sayının üç eksiği dokuzdur? Verilmeyen eksileni bulmak için çıkan sayı ile farkı toplayalım. dokuz büyük aklımızda, üç elimizde. dokuz, on, on bir, on iki. Eksilen sayı on ikidir.
yirmi sayısı ile sekiz sayısının farkı kaçtır? yirmiden sekiz geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. Fark on ikidir. on sekizden kaç çıkarsa on kalır? Çıkan sayı soruluyor. Çıkan sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapalım. on sekizden ona geri sayalım. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. sekiz defa saydık. on sekizden sekiz çıkarsa on kalır. yirmi sayısının kaç eksiği dokuzdur? Verilmeyen çıkanı bulmak için çıkarma işlemi yapalım. yirmiden dokuz geri veya yirmiden dokuza sayarız. Biz yirmiden dokuz geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. yirmiden on bir çıkarsa dokuz kalır.